Dersimize başlıyoruz çocuklar. Neden sonuç ilişkisi iki yargılı olan kimi cümlelerde yargının biri diğerinin nedeni olabilir. İki yargılı cümle ne demek? Tabii öncelikle onu e, açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. İki yargılı cümle, iki yargılı cümle. Şurada bir örnek e, alalım. Hemen örnek cümle üzerinden anlatalım. Otobüsü kaçırdığı için çok üzüldü. Buraya baktığımız zaman iki ayrı yargı var. Bir, otobüsü kaçırma olayı var. Bir de çok üzülme olayı var. Yani burada iki ayrı olay var. İki ayrı durum var. İki ayrı vaziyet var. İşte biz buna yargı diyoruz. Yani her bir aslına bakarsan e, olan şeye e, veya duruma biz yargı diyoruz. Otobüsü kaçırmak var burada. Bir de çok üzüldü var. Yani teknik olarak söyleyecek olursak her bir fiilimsi bir cümlede yargıdır. Yüklem dışında, yüklem dışında her bir fiilimsi de birer yargıdır. İşte birden fazla yargılı olan cümlelerde bir yargı diğerinin nedenini bildirir. Nedeni olur. Yani örnek verecek olursak çok üzüldü. Neden çok üzüldü? Otobüsü kaçırdığı için. İşte buradaki otobüsü kaçırmak üzülmesinin nedenidir. Şimdi cümlenin ortaya koyduğu yargının neden kaynaklandığını asıl etkeni e, belirtir. Neden sonuç ilişkisi taşıyan iki yargı için dolayı, dolayısıyla, üzere, ötürü gibi edatlarla ya da çünkü bağlacıyla veya den ekiyle e, birbirine bağlanır cümle. Neden sonuç ilişkisini kavramak için cümleye niçin, neden dolayı gibi sorular sorulmalıdır. Otobüsü kaçırdığı için çok üzüldü. Çok altı çizili yerler sonuç cümleleri değerli arkadaşlar. Sonuç. Çok üzüldü sonuç. Neden? Otobüsü kaçırdığı için. Devam edelim. Geç kalınca geç kalınca dersi anlayamadı. Dersi anlayamadı sonuç. Neden? Geç kalınca. Hep neden cümlesi. Vatanın değerini bildiğinden ona toz kondurmazdı. Ona dediği vatana, vatana toz kondurmazdı. Vatana toz kondurmazdı sonuç. Neden? Vatanın değerini bildiğinden. Yaratandan ötürü yaratılanı severiz. Yaratılanı severiz sonuç. Neden? Yaratandan ötürü. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Sonuç bazen sonda değil başta da olabilir değerli çocuklar. Bunu, bu cümleyi özellikle bunun için yazdım buraya. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Ben yarime gül demem sonuç. Neden? Gülün ömrü az olur çünkü. Evet.
Sonra devam edelim. Amaç sonuç ilişkisi. Amaç sonuç ilişkisinde de bir yargı diğer yargının amacını belirtir. Yani biz cümleye hangi amaçla sorusunu sorarız. Hangi amaçla? Amaç ulaşılmak istenen sonuçtur. Kimi cümlelerin bildirdikleri, kimi cümlelerin bildirdikleri e, yargı bir amaca yöneliktir. Böyle cümlelerin yüklemi bir eylem bildirir. Ortaya çıkan olumlu ya da olumsuz e, eylem bir amaca yönelik olarak gerçekleştirilmiştir. Bunu anlamak için cümleye hangi amaçla sorusu yöneltilmelidir. Amaç anlamlı cümleler neden sonuç bildiren cümlelerle karıştırılmamalıdır. Örnek: şair daima mükemmeli bulmak için çalışır. Burada sonuç ne? Çalışır. Neden çalışır? Mükemmeli bulmak için. Bakın burada aslına bakarsanız neden sorusuna da cevap veriyor. Bu soruyu özellikle sordum. Çünkü her amaç sonuç cümlesinde bir neden de vardır. Neden sorusuna da cevap verir. Peki amaç sonuç cümlesini neden sonuç cümlesinden ayıran fark nedir? Fark şudur. Neden sonuç cümlesinde ne, amaç sonuç neden sonuç cümlesinde şu amaç kısmı, yani birinci kısım kısım sonuç kısmı değil de diğer kısım amaçta gerçekleşmemiştir. Sonuç gerçekleşmiş, gerçekleşmiştir. Ama neden sonuçta bu kısım da gerçekleşmiştir. Şair daima mükemmeli bulmak için buldu mu mükemmeli? Bulup bulmadığı belli değil. Gerçekleşmemiş. Dolayısıyla biz buna ne diyeceğiz? Bu bir amaçtır. Çünkü gerçekleşmemiş. Amaçlar nedir? Gerçekleşmemiş şeylerdir. Şair daima mükemmeli bulmak amacıyla. Bu tür soruları çözmek için bunun yerine amacıyla getirirseniz ne olur? Hemen ortaya çıkar. Ödülünü almak için sahneye çıktı. Ödülünü almak amacıyla. Bakın yerine amacıyla getir. Sahneye çıktı sonuç. Ödülünü almak amacıyla. Amacı bu. Çiçek toplamak için dışarı çıktı. Dışarı çıktı sonuç. Neden sorusuna da cevap vermekle beraber çiçek toplama işi gerçekleşti mi? Hayır. Daha yeni çıktı. Gerçekleşip gerçekleşmediği belli değil. Ve için yerine amaç getirebiliyorsun. Hangi amaçla sorusuna cevap var mı? Var. Hangi amaçla? Çiçek toplamak için. Yemek yapmak üzere mutfağa girdi. Hangi amaçla? Yemek yapmak üzere. Ders çalışmak için odasına geçti. Hangi amaçla? Ders çalışmak için. Evet, bu kural özellikle çok önemli. Neden sonuç, amaç sonuç cümlelerini birbirinden ayırmanın en temel özelliği neden sonuç cümlelerinde neden kısmı gerçekleşmiştir, sonuç da gerçekleşmiştir. Amaç sonuç cümlelerinde sonuç gerçekleşmiştir ama amaç kısmı gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir ve gerçekleşmemiştir genelde.
Gelelim koşul sonuç ilişkisine. Bu daha kolay nispeten. Kimi cümlelerin bildirdiği yargılar bir şarta bağlı olarak gerçekleşir. Yani e, biz bunlara şart cümlesi, koşul cümlesi diyoruz. Hemen örneklere bakalım. Zaten işin mantığını anladık. Ödevini yaparsan dışarı çıkarsın. Dışarı çıkarsın bir sonuçtur. O sonucun olması neye bağlıdır? Ödevini yaparsan. Koşul. Ellerini yıkarsan masaya oturursun. Masaya oturmak sonuç. Masaya oturmanın şartı, koşulu ne? Ellerini yıkarsan. Bizi tanırsan bizim sınıfa girersin. Sonuç. Bizim sınıfa girersin. Bizi tanırsan koşul. Önce, önce gel ki sonra, sonra gidesin. Yani gitmenin şartı ne? Önce gelmek. Dolayısıyla burada da yine koşul var. Koşul sonuç cümleleri de bu şekilde oluyor. Şimdi de birazdan sorular çözelim. Soru çözerek konuyu daha iyi pekiştirmeye çalışalım. on adet sorumuz var. Bu soruları çözerek konuyu daha iyi anlamaya çalışalım değerli çocuklar. Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç cümlesidir? Bakın bu soruları çok doğru okumalıyız. Aksi takdirde soruyu da yapamayız. Öncelikle soruyu okuduğumuzda bu kısım üzerine biraz düşünmeliyiz. Ben ne arıyorum? Ben amaç sonuç cümlesi arıyorum. Devam edelim. İnsanları tek tek anlamak için zahmete girmeye değmez. İnsanları tek tek anlamak amacıyla diyebiliyor muyum ben buraya? Evet. Benim amaç ne? İnsanları tek tek anlamak. Dolayısıyla bu bir amaç cümlesidir. Havaların soğumasıyla odun kömür fiyatı arttı. Yani amaç sonuç cümlesini buldum ama durmuyorum. Diğerlerini de okuyorum. Yanılmış olabilirim. Soruda hata olabilir. Her ihtimale karşı her zaman sorunun tamamını okumalıyız. Havaların soğumasıyla odun kömür fiyatları arttı. Odun kömür fiyatları arttı. Neden? Havaların soğuması. Bak. Bu yıl az yağmur yağdı, ekinler kavruldu. Bakın bir takım sıralı cümleler, birbirinden bağımsız cümleler de birbirinin nedeni ve sonucu olabilir. Ekinler kavruldu, sonuç. Neden? Bu yıl yağmur az yağdı. Geç saate kadar uyumuyorum diye kızıyor bana. Bana kızıyor. Neden? Geç saate kadar uyumuyorum diye. Hepsi neden cümlesi. Cevabımız A şıkkı amaç sonuç cümlesi. Aşağıdakilerden hangisi sebep sonuç cümlesidir? Bazı şairlerin gazeteci kimliği de vardır. Bazı şairlerin gazeteci kimliği de vardır. Hmm, herhangi bir şey göremedim burada. Basketbol hayatımın anlamıdır diyor. Basketbol hayatımın anlamıdır diyor. Bir şey göremedim. Konuyu anlayamadığından etüt almış. Hemen işaretliyorum. Burası bir sonuç. Etüt almış sonuç. Neden? Konuyu anlayamadığından. Sebep sonuç, neden sonuç aynı şeydir. Ama son şıkkı yine okuyorum. Başarılı olmak için çok çaba harcıyor. İçin burada amaçtır. Neden? Başarılı olmak. Hangi amaçla? Başarılı olmak amacıyla. Amacıyla, yerine amacıyla getirebiliyorum. Dolayısıyla bu da amaç sonuçtur. Cevabımız Ceyhan, neden sonuç.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi sebep sonuç cümlesi değildir? Değildir bak. Soruya dikkat. Sebep sonuç değildir. Dün akşam iyi uyuyamadığından bugün çok gerginmiş. Hmm, bugün çok gergin sonuç. Neden? Dün akşam uyu- uyuyamadığından. Neden sonuç var burada? Ben olmayanı arıyorum. Ödevlerini hep son güne bıraktığın için çok sıkışıyorsun. Çok sıkışıyorsun sonuç. Neden? Ödevlerini hep son güne bıraktığın için. Uzun zamandan sonra onunla karşılaşacağım için heyecanlıyım. Heyecanlıyım sonuç. Neden? Uzun zaman sonra onunla karşılaşacağım için. Yarım kalan işlerini tamamlamak için bugün de çalışacağım. Bugün de çalışacağım. Sonuç ne? Hangi amaçla? Çalışmak için, çalışmak amacıyla, için yerine amacıyla geliyorsa, amacıyla geliyorsa biz buna ne diyoruz? Amaç sonuç cümlesi diyoruz. Doğru cevap Denizli. Çünkü hepsi neden sonuç cümlesidir. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde, bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Türk halk edebiyatının İslam'dan önceki döneminden kalma en eski şiir örneklerinde bile uyağın kullanıldığı görülür. Bir şey göremedim. Kullanılan uyak türü genellikle yarım uyaktır. Bir şey göremedim. Sözlü bir edebiyat olduğu için uyaklar ister istemez kulak içindir. Hemen bunu işaret ediyorum. Yazılı bir edebiyat olan divan şiirinde ise göz için uyak anlayışı benimsenmiştir. Burada da neden sonuç göremedim. Hemen üçe bakıyorum. Sözlü bir edebiyat olduğu için uyaklar ister istemez kulak içindir. İster istemez kulak içindir. Uyaklar ister istemez kulak içindir. Neden? Sözlü bir edebiyat olduğu için. Neden sonuç cümlesi nerede varmış o zaman? üçte var. Dolayısıyla, dolayısıyla cevabımız da ne olacak? üç C şıkkı olacak. Beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Konuştuklarını anlaya, anlayayım diye, konuştuklarını anlayayım diye çok çaba harcıyorum, çok çaba harcıyorum. Sonuç, neden konuştuklarını anlayayım diye. Neden sonuç arıyoruz ya. Bulduk ama bulduk diye hemen Vazgeçmiyoruz. Çünkü konuştuklarını anlayayım diye acaba neden mi? Mesela değil mi? Hemen neden sorusunu sordum. Acaba burası amaç olabilir mi? Çünkü konuştuklarını daha anlamadım. Anlayıp anlamadığım belli değil. Konuştuklarını anlayayım diye bu bir amaç olabilir. Anlamak amacıyla değil mi? Ama hangi amaçla? Konuştuklarını anlayayım diye. Hangi amaçla sorusuna cevap var. Ne dedik? Her amaç cümlesinde de neden sorusu var. Ama hangi amaçla sorusu neden cümlesinde yok. Dolayısıyla hangi amaçla sorusunu sordum. Cevap verdi. Soru yazmak için her akşam aynı saatte masaya oturuyorum. Aynı saatte masaya oturuyorum. Sonuç. Neden? Hangi amaçla? Soru yazmak amacıyla. İçin amacıyla. Dolayısıyla bu da bir amaç sonuç cümlesi. Kitabı zamanında bitirebildiğim için çok mutluyum. Çok mutluyum. Sonuç. Ha, neden? Artık olmuş bir olay. Bak dikkat edin. Kitabı zamanı hangi amaçla diyebilir misin? Kitabı bir zamanda bitirebildiğim amacıyla değil. O zaman burası nedir? Burası neden sonuç cümlesidir. Yarışmaya katılmak üzere listeye adımızı yazdırdık. Listeye adımızı yazdırdık. Sonuç katılmak üzere, katılmak amacıyla. Bu da amaç sonuç cümlesi. O zaman neden sonuç cümlesi olan hangisidir? C şıkkıdır. Parçadaki numaralandırılmış cümlelerden hangisi neden sonuç cümlesidir? Bakalım. İlginç bir yazar olduğunu düşündüğümden bu aralar Peyami Safa'yı okuyorum. Peyami Safa'yı okuyorum. Sonuç. Neden? Neden okuyorum? İlginç bir yazar olduğunu düşündüğümden. Demek ki bu bir neden sonuç cümlesidir. Psikoloji romanlarında derinlemesine kullanan az sayıdaki yazarlarımızdandır. Başarılı olduğu nokta ise psikolojinin yanında heyecan öğesini oturtabilmesi. Her yazarın yapabileceği bir iş değil. Evet, neden sonuç cümlesi neredeymiş o zaman? Hangi şıktaymış? A şıkkında imiş. Geldik E B A neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç e, testimizin yedinci sorusuna. Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç ilişkisi belirtmektedir? Amaç sonuç. Onu gördüğüm için bütün işlerim ters gitti. Bütün işlerim ters gitti. Sonuç neden? Onu gördüğüm için. Çok konuştuğundan başına bunlar geldi. Başına bunlar geldi. Sonuç neden? Çok konuştuğundan. Alışveriş yapmak üzere markete gitti. Markete gitti. Sonuç. Hangi amaçla? Alışveriş yapmak üzere. Param bittiğinden arkadaşımdan borç aldım. Bu arkadaşımdan borç aldım. Sonuç neden? Param bittiğinden. Hangisi amaçmış? C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur?
Ateşi çok yüksek olduğundan bütün gece uyuyamadı. Bütün gece uyuyamadı. Sonuç. Neden? Ateşi çok yüksek olduğundan. Ameliyat olmak için önümüzdeki hafta hastaneye yatıyor. Önümüzdeki hafta hastaneye yatıyor. Sonuç. Neden? Ameliyat olmak için. Peki hangi amaçla? Değil mi? Daha gerçekleşmemiş bir şey. Dolayısıyla hangi amaçla sorusuna da cevap veriyorsa neden sorusu hem nedeni hem amacı bulabilir. Ama hangi amaçla sorusu nedeni bulamaz. Hangi amaçla? Değil mi? Ameliyat olmak için. Dün gece ince giyindiğimden çok üşümüştüm. Çok üşümüşüm. Sonuç. Neden ince giyindiğinden? Sınavda heyecanlandığından bazı soruları e, yapamamış. Sonuç. Neden? Sınavda heyecanlandığından. Neden? Dolayısıyla amaç olan hangisi? Yani sonuç olmayan, sebep sonuç olmayan hangisi? B şıkkı. Geldik dokuzuncu soruya. Numaralandırılmış cümlelerden hangisi amaç, sonuç anlamı taşımaktadır? Kavgalarımız ufak şeyleri büyütme eğilimimizdendir. Evet, sonuç ne? Kavga aslında. Kavgamızın sebebi. Kavgamızın sebebi ne? Neden? Ufak şeyleri büyütme eğiliminde. Neden? Borçlarından kurtulmak için evini satmış. Kurtulmak amacıyla yerine amaç getirebiliyorum. Dolayısıyla amaç. Parayı buldun mu tüm dertlerini unutursun. Parayı buldun mu işte burada koşul sonuç anlamı var. Evet. Numaralandırılmış cümlelerden hangisi amaç sonuç anlamı taşımaktadır diyor. Kazanamama korkusuyla gece gündüz çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor. Neden? Kazanamama korkusundan dolayı. Dolayısıyla amaç sonuç anlamı taşıyan hangisi? B şıkkı. Geldik son soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Vatan için canla başla savaştılar. Bakalım. Neden savaştılar? Vatan için canla başla savaştılar. Dolayısıyla bu nedir? Bu bir neden sonuç. Canla başla savaştılar sonuç. Niçin? Neden? Vatan için. Neden sonuç? Çünkü savaştılar, bitti. O kadar yoruldum ki ayağa kalkamadım. Ayağa kalkamadım. Sonuç. Neden ayağa kalkamadım? O kadar yoruldum ki. Neden? Yemek yemediği için zayıfladı. Sonuç zayıfladı. Neden? Yemek yemediği için. Çiçekleri sulamadığından hepsi kurumuş. Hepsi kurumuş sonuç. Neden? Çiçekleri sulamadığından. Peki şimdi bunların hepsi neden mi? Peki şöyle desek, şöyle desek. Vatanı kurtarmak amacıyla desek. Hangi amaçla? Amacıyla değil mi? Amacıyla. Vatanı kurma, kurtarmak amacı değil mi? Evet. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Çünkü neden sonuç değil, amaç sonuçtur.